Arkadaşlar yirmi yedi on bir iki bin yirmi beş günlerden Perşembe günü saat on dört otuz arkadaşlar. Neredeyiz? elli dokuz Tekirdağ ilimizin ilk ilçesi olan Marmara Ereğli ilçesindeyiz efendim. Burada kış şenlikleri var efendim. Sabah on ikiden akşam yediye kadar hafta sonunda dahil tamamen çocuklara, gençlere ücretsiz arkadaşlar. İlaveten de yaklaşık kırk beş dakika sürüyor ilaveten arkadaşlar, görüyorsunuz. Kış şenliği bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Marmara Ereğlisi Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Tam sahildeyiz arkadaşlar. Bunun yanında çok güzel, e, çocuk parkımız var. Çok özel çocuk parkımız var. İlaveten onun yanında çok özel yemeklerin yapıldığı özel mutfak var. En güzeli de tarihi bir gemimiz var. Teknemiz var arkadaşlar. Tarihi, e, teknemiz ve gemimiz efendim. iki bin yirmi altı yılına hoş geldin diyor herkese gelenlere. on dokuzuncu yüzyıldan kalma tarihi eserimiz efendim. Burada çok değerli sanatçılarımızla beraber buraya teknemizi yüz yüzüne çıkarttılar. Tüm emeği geçenler teşekkür ederim. Burada da gördüğünüz gibi çocuk parkımız var. İleride çok özel yerler var yine ilaveten. Arkadaşlar burada çocuklara ve gençlere, e, buz patenin, e, tesisatlarını, ekipmanını Türkiye Cumhuriyeti Marmara Ereğlisi Belediyesi veriyor. İlaveten de, e, spor öğretmeninin eşliğinde takılıyor ve onların kontrolünde, e, burada hem spor yapılıyor hem de, e, boş vakitlerini en iyi şekilde değerlendiriyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar Marmara Ereğli ilçemizin denizin ortasındaki romantik kalp. Buraya gelenler, resim çekilenler romantik a-, e, aşka hemen kapılıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar karşıda üç tane standımız var. Burada sokak sanatçılarımız geliyorlar. iki saat güzel halkımıza, buradan geçenlere müzik ziyafeti kuruyorlar. Bu güzel hizmetten dolayı tekrar Türkiye Cumhuriyeti Ereğli Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Sokak sanatçısına değer verdiği için. İlaveten sahilin yürüyüşünde de çok güzel Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün oturma yerlerinde böyle resimler var. Bunlar gerçekten orijinal özel resimler arkadaşlar. Her oturma yerlerde var arkadaşlar. Hayvanlarımız için özel simge var. Karşımızda bir dostumuz var. Kankamız var. Kuşlarımız var. Görüyorsunuz. Çok güzel Yunus'un üstünde bol bol dinleniyorlar arkadaşlar. Çocuklar, gençler, herkesi